Olan kardeşlerimizi de her türlü olumsuzluğa da hem ahirette güzellikler lütfeyle ya.
Herkese tekrar hayırlı ve uğurlu olmak. Bugün inşallah köyümüzün önemli bir kısmının doğalgazla tanışmasına vesile olduk. Yine Şahinler Mahallemizde değerli hemşerilerim, halı sahamızı yaptık gençler için. Çocuklarımız için çocuk oyun gruplarını yaptık. Doğalgazımız da yaşlı insanlarımız için, mahallelimiz için şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Şehirde ne varsa köylerimizde de o var prensibiyle çalışmaya devam edeceğiz. Halka hizmet, hakka hizmettir diyoruz. İnşallah Şahinlerimizde, Yatağan'da ne varsa Şahinler mahallemizde onların olmasını elimizden geldiğimiz gayretle yapmaya devam edeceğiz. iki bin on dokuza gidip şöyle geriye doğru bir baktığımızda iki bin on dokuzdan bu yana inşallah mahallelerimiz, beldelerimiz kısım kısım değişiyor. Elimizden geldiğince hizmet etme gayreti içinde çalışıyoruz. Doğalgaz bir veli nimet. Doğalgaz Yeşilbağcılar için inşallah iki bin yirmi dört yılında Dağdibi ve Karamersin Ovası ile birlikte tamamlamak en büyük isteğimiz ve arzumuz. İnşallah da iki bin yirmi dörtte doğalgazı Yeşilbağcılar'da tamamıyla bitirmeyi hedefliyoruz. iki bin on dokuzdan beri bakın üç mahallemizin de yemekhanesini, bulaşıkhanesini yaptık. Ba-, düğün salonlarını üç mahallemizde de yetersiz geldi, büyüttük. Yine bir halı saha, iki tane de çocuk oyun grubu yapmak Yeşilbağcılara bizlere nasip oldu. iki bin on dokuzdan bu yana ne değişti? Aslında hayatımızda çok şeyler değişiyor. Biliyorsunuz Yeşilbağcıların su parasıyla ilgili Büyükşehir'le Yatağan Belediyesi mahkemelik oldu değerli hemşerilerim ve dörtte bir fiyatını, su parasını ucuzlattık. Mahkemeye verdik. Yatağan Belediyesi olarak Bin liralık su parasını iki yüz elli liraya düşürmek nasip oldu. Ne yaparsak hemşerilerimiz için, Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi halka hizmet, hakka hizmettir diyoruz. İnşallah bunları da yapacağız. Memleketimizde, şehirlerimizde ne varsa memleketimizde aynısı olacak.
Ülkemizin, memleketimizin, bölgemizin ilahi ya Rabbi haftanın en güzel arada bulunuyoruz. Bu güzel hizmeti mahalle